Mustafa, sevinmen lazım oğlum, niye üzülüyorsun? Oğlum ben sizden ayrılacağım için üzülüyorum. Oğlum fırsat ayağına gelmiş, daha ne istiyorsun? Hangimizin akrabası İstanbul'dan çağırıyor?
Oğlum hayatın kurtuldu valla. Keşke böyle fırsat bize gelse.
Akrabaların nasıl, iyi birileri mi? İyiler, hatta para bile gönderdiler bana.
Vay be, helal olsun.
Ben içeri gideyim, çantamı alıp geleyim, sonra vedalaşırız sizle.
Tamam, biz seni burada bekliyoruz.
Geldi.
Cuma, hayırdır inşallah, kötü bir şey yok.
Kardeş, bizi kırmayıp geldiğin için sağ ol. Hani keşke böyle bir durum için seni çağırmasaydık.
Cuma, arkadaşlar ne oldu? Varsa bir şey yapalım.
Mustafa, bizim Kazım abi var. Hani hap map işleri yapıyor. Bizim salak İsmail de bunun malının bir kısmını çalmış.
Mustafa, Kazım abi anladı tabii malının çalındığını. Üç gün mühlet verdi o da. Adam parasını istiyor.
Kazım'ın ne kadar parası var sizde?
On bin kadar.
Anladım. İsmail nerede?
Yan odada. Senden utancına gelemiyor buraya.
İsmail, arkadaşların dedikleri doğru mu?
Doğru.
Peki senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Sen yapabileceğini yıllar önce yaptın zaten. Senden bir şey istemeye hakkım yok. Sana karşı mahcubum zaten.
İsmail, yarın benim şirkete gel. Muhasebeye göster kartı, sana yardımcı olurlar.
Sağ ol.
Mustafa. Sana o gün kötülük yaptım.
Ne istiyorsun İsmail? Cüzdanı tespihi bana ver.
Sonra pişman oldum. Babanın tespihi. Söz verdiğim gibi, gözüm gibi baktım. Ama bir türlü getiremedim.